Merhaba. Bugüne kadar 15 Temmuz'dan bu yana FETÖ'nün birçok ayağı ortaya çıkarıldı. Bir tek siyasi ayağı ortaya çıkarılmadı. Vatandaşımıza bunun neden olduğunu soracağız ve düşüncelerini öğreneceğiz. Sen ne dersin? Kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın. Merhaba abi. Bugüne kadar FETÖ'nün siyasi ayağı neden hiç açıklanmamış olabilir? Hiç ortaya çıkarılmamış olabilir?
Millet koyun da ondan.
Bundan dolayı mı diyorsun?
Ondan. Millet efsunlanmış.
Peki şu andaki Meclis Başkanı Mustafa Şentop'un yakın zamanda FETÖ'ye dair övücü açıklamaları var.
Bu partinin tamamı FETÖ'cü.
Kendisi şaibeli.
Bu partinin en başından tabanına kadar hepsi köküne kadar FETÖ'cü.
Siyasi ayağıyla alakalı söyleyebileceğim çok da fazla bir şey yok. Çünkü ben memurum. Bu konu hakkında konuşamam. Fakat FETÖ ile alakalı bir mağduriyet ben de yaşadım. Malum geçtiğimiz yıl bir Mor Bey'in vakası yaşandı. Mor Bey'in de işte namaz programı ve şarkı programı yüklediğim için ben işimden edildim. Tabii onurum, şerefim elimden alındı ve nezarette bir hafta kadar kaldım. Benim gibi birçok insanın mağdur edildiğini gördüm. 11.480 kişi bu açıklanan rakam ve buna benzer birçok insanın olduğunu hala görüyorum. Facebook'ta bir KHK'lı platformu diye bir sayfa var. Burada sayfayı takip ettiğim anda inanılmaz dramlar yaşandığını görüyorum. Gerçekten çok acı. Allah gerçekten devletimize zeval vermesin. Yani terörist ve teröristlere yardım eden her kim varsa, Amerika ve yandaşları ve her kim ise siyasi ayağı veya olmayan veya vatandaş her kimse gerçekten Allah'a havale ediyorum. İnanılmaz derecede canım yandı. Ben vatan haini değildim. Bana vatan haini damgası vuruldu. Yani söylenecek o kadar çok şey var ki, o kadar çok söz var ki.
Peki bu
Fakat bu kadar geliyor elimden. Hani daha fazlasını söyleyebilmeyi çok isterdim ama bu kadar. Yani ben bir acı çektim. İnşallah mağdur olan herkes hakkına, hukukuna dünya gözüyle kavuşabilmeyi Rabbim nasip eder onlara da.
mesela bir haftalık süre içerisinde, peki bu bir haftalık süre içerisinde nezarethanede kalmışsın böyle bir yaftadan, böyle bir suçlamadan dolayı.
Evet.
Peki çıktıktan sonra ya da o süre içerisinde hiç toplumda ya da iş arkadaşları tarafından sana öyle bir damga vuruldu mu? O şekilde bakıldı mı?
Şimdi iş arkadaşlarımdan tutun da çevremdeki herkes benim kim olduğumu biliyordu.
Yani işte FETÖ'cü ilan edildin mi?
Böyle bir yaklaşımda bulunmamakla beraber tamamı bir hata olduğunun farkındaydı. Yani bir yanlış var, ortada bir karışıklık vardır diye bakıyorlardı. Ama yine de bana selam vermekten çekiniyorlardı. Kendi öz amcamın oğlu bana dedi ki, sana selam vermek bile şu anda tehlikeli. Bu gerçekten çok acıydı. Hakikaten hala zoruma gidiyor. Biraz duygulandım ama
Eyvallah.
Bu kadar yani, söylenecek çok da fazla söz yok aslında.
Sabırlar dilerim yine de.
Rabbim bana dünya gözüyle bu dünyada onurumun, şerefimin iadesini gösterdi. İnşallah gerçekten benim gibi mağdur olan insanların da onurunun, şerefinin iadesini Rabbim bu dünyada gerçekten versin. Yine dediğim gibi kim ki bu FETÖ ve yandaşlarına ve benzeri teröristlere, gruplara yandaşlık, destekçilik veriyorsa da Allah'a havale ediyorum. Benim yapabileceğim bu kadar, söyleyebileceklerim de bu kadar.
Eyvallah.
Siyasete ve AK Parti'ye karşı operasyon yürüten çevreler aslında cemaate karşı da bir operasyon yürütüyorlar.
Şimdiki meclis başkanı geçen hafta seçildi, Mustafa Şentop.
Evet.
Onun kendisinin geçmişte yakın zamanda FETÖ'ye dair övücü açıklamaları var. Buna rağmen neden AK Parti kendisini aday gösterip meclis başkanı seçmiş olabilir?
Ve tabii eskiden şimdi mesela 10 sene evvel
Hı hı.
FETÖ bizim Türkiye'de her yerden çalışırdı. Kimse bilemiyordu.
Evet.
Değil mi? Kimse bilemiyordu. Hatta bizim Sayın Cumhurbaşkanımız da bilemiyordu. Onun şeysini sonunda çıktı. Sonunda çıktığı zaman millet kendi ondan kaçtı. Ama şu anda eğer bir insan vicdanı olursa, aklı olsa Türkiye'nin hainlik yapamaz hiçbir zaman. Çünkü Türkiye bizim devletimizdir, bizim vatanımızdır, bizim yerimizdir. Acaba Türkiye Suriye gibi olursa biz hangi ülkeye kaçıyoruz? Kimse bizi içeri alır, kimse almaz. Ama kötü insan içimizden çok var. Sayın Cumhurbaşkanı olmasaydı, valla şimdi Türkiye aynı Suriye gibidir. Allahu Teala onu bizim başımıza eksiklik yapmasın. İnşallah bizim Türkiye hiçbir zaman da o hala gelmez. Çünkü din insanlar, imanlı insanlar çok var bizim Türkiye'de. Onların yüzünde, onların duasından inşallah bizim Türkiye hiçbir zaman o kavimlerin oyundan bu Trump Hristiyanı hiçbir şey yapamazlar.
Peki amca bir şey soracağım. Şimdi mesela şu anda bir Cumhur İttifakı var, bir de Millet İttifakı var.
Sor. Doğru.
Cumhurbaşkanı Erdoğan neden Millet İttifakı'na Zillet İttifakı diyordur sence?
Şimdi Sayın Cumhurbaşkanı'ndan onu severse o Cumhurbaşkanı ittifakı isterler. Sevmeyenler millet yani kışkırma yapıyorlar ha. Kışkırma yapıyorlar. Ama şu anda millet uyandı. Herkes biliyor neyin nesidir. Mesela ben kendim şahsım. Bütün Türkiye bir olursa yine bu parti bırakmıyorum.
Gördük. 10 sene evvel aradık, aramıyorduk. Bir kilo yağ bulamıyorduk. Bir sigara bulamıyorduk. Hep kara borsa.
Peki amca o zaman kim iktidardı?
O zaman Demirel, Ecevit onların zamanında.
Demirel mi iktidardı?
Şimdi rahmet ettiler gittiler. O bir dünya bakalım nasıl cevap verirler. Ama bu adam kalktı kalkmadı. Vatan için hatta bir iki sefer televizyona çıktı dedi. Benim oğlum eğer bir şey işlese af ona da yoktur. Bu adama bravo.
Yani biz cemaat tamamen böyle yabancı, hiç bilmediğimiz bir mahiyet, bir yapı değil. Yani biz çoğumuz oradaki arkadaşların büyük bir kısmıyla şahsi dostluklarımız, arkadaşlıklarımız var.
Büyük bir ihtimalle bu FETÖ siyasi ayağın içinde de var diye düşünüyorum.
Hala mı var diye düşünüyorum.
Hala var diye düşünüyorum. Yani gitmedi ki. Ya bugün bütün her yerde bu FETÖ vardı da siyasette niye yok? Var. Bir de şu var. Şimdi devlet mekanizmasına bakıyorsun. Darmadağın olmuş vaziyette. <laughs> Şimdi bu FETÖ gitti. Maliyeden, sigortadan, her birimden FETÖ'yü yok ettiler. Ama bu sefer de demek ki çalışan adam onlarmış ki devlette bir şey kalmadı. Her şey darmadağın oldu. Vallahi ben öyle düşünüyorum.
Peki şu anki meclis başkanı geçenlerde seçildi.
Evet.
Mustafa Şentop.
Evet.
Onun yakın zamanda FETÖ'ye dair övücü açıklamaları var. Sizce neden Cumhurbaşkanı Erdoğan AK Parti'de meclis başkanlığında onu aday gösterip seçmiş olabilir?
Onu bilmiyorum. O konuda bir şey bilemiyorum. Yani siyasi konularda yani ne Mustafa Şentop'u tanırım, ne AK Parti ile işim var, ne CHP ile işim var. Yani o yönde o kısmını bilmiyorum. Yani FETÖ ayağı var mıdır, yok mudur? Mustafa Şentop'un o kısmını bilemiyorum. Ama ben devlet mekanizmasına bakıyorum. Şu anda bütün birimler çökmüş vaziyette. Demek ki şöyle düşünüyorum. FETÖ gitti, sanki her şey darmadağın olmuş gibi geliyor bana. Yani acaba FETÖ'den var sıkıntı, hükümetten var sıkıntı? Onu anlayamadım yani, çözemedim yani.
Anladım.
Bilemiyorum yani.
Biz gurbette olup şu vatan topraklarının hasreti içerisinde olanları aramızda görmek istiyoruz. Bu sıla hasreti artık bitmelidir, bitsin istiyoruz.
Vallahi bir bilmiyorum.
Ne düşünürsün?
Ben fazla siyaseti takip etmiyorum.
İlgilenmiyor musun?
Yok, ilgilenmiyorum fazla.
Siyasi ayağında kaçırdılar gitti. Niye çıksın ki?
Nasıl yani amca?
Ya dışarı gitti. Amerika'da şu an adam. O yüzden aşağıda alamadılar yani uğraş.
Yani diyorsun ki bütün siyasi ayağı şu an kaçtı, Amerika'ya kaçtı diyorsun.
Evet kaçtı ya.
Peki şu anki meclis başkanı Mustafa Şentop geçenlerde seçildi.
Evet.
Haberin vardır belki takip ediyorsan.
Tamam.
Kendisinin yakın zamanda FETÖ'ye dair övücü açıklamaları var. Neden aday göstermiş olabilir AK Parti onu sence?
Ya şimdi öyle bir şey olsa AK Parti aday göstermez onu.
Gösterir mi sence? Göstermez. Onlar hep karalama yani.
Yine Hoca Efendi yeni değil, daha 70'li yıllardan beri işte kasetlerini dinleyerek, yazdıklarını okuyarak yetişmiş insanlarız biz.
Bir tek siyasi ayağı ortaya çıkarılmadı. Ne düşünürsün?
Çıkarmazlar abi.
Neden çıkarmazlar?
Çıkarmazlar çünkü siyasetin içinde. Şu andaki siyasetin içinde bir sürü insan var yani.
Olimpiyat dediler, her türlü desteği verdi. Ne nankörlük bu ya. Ne istediniz de alamadınız.
Niye çıkarsın ki?
Peki şu anki meclis başkanı geçenlerde seçildi. Haberin vardır, Mustafa Şentop. Kendisinin yakın zamanda FETÖ'ye dair övücü açıklamaları var. Neden AK Parti onu aday göstermiş olabilir? Yani bunun tehlikeye girebileceğini vesaire düşünmüş olabilir mi?
Susma hakkımı kullanıyorum, hayırlı işler.
Vallahi yorum yapamıyorum. Buna akıl ermez kardeşim. Biz akla erdiremiyoruz. Bu kadar seneler, bu kadar gizli nasıl bu iş becerildi, başarabildi ben de merak ediyorum. Bu şimdi şu kadar karışıklık, bu kadar anladığım şey insanın aklı ermiyor hakikaten. Yani demek ki memleketimiz elden gidiyormuş eğer o şekildeyiz. Yani daha düşünce olarak daha ne diyebiliriz? Böyle bir şey varsa da bilmiyorum daha bu.
Peki geçenlerde seçilen meclis başkanı Mustafa Şentop'un çok yakın zamanda FETÖ'ye dair övücü açıklamaları var. Sizce neden AK Parti kendisini aday göstermiş ve meclis başkanı yapmış olabilir?
<clears throat> Şimdi girmeyelim siyasi ayağa. Girmeyelim. Bugün Mustafa Şentop yani AK Parti'nin milletvekillerinden yani köklü. Bugün Binali Yıldırım onlar kurucularından. Yani bana kalırsa bu şu yaşa dönem var ya, şu dönem. Kim ne derse her türlü şeye karşılık şu dönem çok iyi dönem yaşıyoruz. Bak her türlü olumsuzluğa karşı çok iyi dönem.
Her şeye rağmen.
Ben bu yaşa geldim böyle bir şurası santral garajdı. Sigara için iki paket kuyruğa girerdik şurada. Tüp için kuyruğa girerdik. Şimdi insanlar unuttular herhalde. Ya. Yani şimdi sebze kuyruğu diğerlerine şey olarak sebze. Diğer yokluk kuyruğu vardı. Şimdi bolluk kuyruğu var.
Öyle diyorsun.
Evet. Her şeyim git markete. Envai çeşit. Her şey önceden yoktu. Yoktu kardeşim. Yani hiç kimse şey yapmadı. Neler hastaneye gidiyorduk. Sabahleyin 4'ünde 5'inde gideceksin de kuyruğa gireceksin de tedavi olacaksın da. Ya en büyük hizmet bu zaten.
Kimdi peki amcacığım o zaman bunların yaşanmasındaki sorumlu kimdi?
Ya hükümetler işte yani siz ne tek olarak sigortayı suçlayabilirsin ne yukarıdakiler. Ya bunlar, ya o dönemlerde ki ne vardı?
Hangi hükümetler? Yani hangi partiler?
O dönemlerde CHP'si şey yok, Selamet Adalet Parti vardı. Efendime söyleyeyim Ecevit vardı.
Şimdi siz benden büyüksünüz. Kime oy vermiştiniz o zamanlar peki? Ya ben yani daha küçük yaşta biriyim.
Ya kardeşim ben şimdi şu an kime vereceğiniz dersen şu an vereceğim belli.
Ben daha yakın zamanda oy kullanmaya başladım. Hı hı.
AK Parti Erdoğan'dan başkasına oy verilmez kardeşim. Şu dönemde verirsek yanlış yaparız. Hep beraber yanlış yaparız.
Peki o zaman için soruyorum ben.
O zaman içinde Demirel'e de verdik. Ecevit'e verdik bir dönem. O günün şeyleri onun siyasilerdi.
Ama hata ettik diyorsun.
Ya hata ettik ama birilerine vermek şimdi kime vereceksin? Hadi seçim geliyor. Hadi ben size soruyorum. Siz kime verirsiniz? Hadi o adamda bir oy kullanacaksın mı?
Böyle bir...
Kullanacak.
Tabii ki ama bu bize saklı bizim.
Nereye kullanacaksın? Hadi bakalım ben sana soruyorum.
Bunu ben <laughs> öyle bir şey yapamam çünkü burada röportajı yapıyorum. Ben seçimi de sormuyorum ayrıca.
Röportajı anlıyorum şimdi kime.
Teşekkürler.
He, şimdi kime vereceğim? Şimdi besbelli. Sen röportaj yapıyorsun ama ben de senin fikirlerini sorsam sen de belki o zaman da yani geçmiş dönemi soruyorsun ya.
Aha, evet.
O zaman da efendim birilerine verdik. Yani o dönemde kim vardı?
Anlıyorum tabii.
Mesut Yılmaz, Çiller, işte efendim Süleyman Demirel, rahmetli Erbakan falan. Yani izliyorduk. Belki basın medya bu kadar değildi bu zaman. Fazla takip edemiyorduk. Çalışıyorduk, gençtik biraz daha. Onun için şu an en güzel dönemleri yaşıyoruz kardeşim.
Onu da çıkartacaklar. O da yeri geldi, zamanı geldi, onu da çıkartacaklar. Bunu da bulacaklar. Daha neleri buldular ki daha neler var. Tabii Türkiye'yi bölmeye kalktılar. Bölemezler. Bu halk olduğu müddetçe Tayyip'i kimse de yıkamaz. Hepimiz ekmek, aşımız, suyumuz, her şeyimiz var, Allah'ımıza şükürler olsun. Halk Tayyip'in yanında olduğu müddetçe kimse belini kıramaz. Belediye seçimine gelirsek Tayyip'ten başkası bu işi götüremez. Çünkü onda her şey yapma gücü sahiptir. Sayın Cumhurbaşkanımızdan çok memnunuz. Daima arkasındayız.
AK Parti'nin politikalarıyla ilgili olarak cemaat tırnak içerisinde söylüyorum, cemaatin bir yaklaşımları itibariyle bir sorunu olduğu kanaatinde değilim.
Yani siyasi ayağı ortaya çıkarılmadı çünkü siyasi ayak onun içindedir.
Onun için de oldu.
Evet.
Peki
Kimse kendini ele vermek istemez.
Hı hı. Peki şimdiki meclis başkanı geçenlerde seçildi Mustafa Şentop.
Evet.
Kendisinin yakın zamanda FETÖ'ye dair övücü açıklamaları var. Neden aday yapılmış olabilir? Neden seçilmiş olabilir?
Şimdi meclis de bir ailedir.
AK Parti neden onu aday göstermiş olabilir?
Şimdi şöyle söyleyeyim. Meclis bir ailedir. Herkes aile arasındaki sırlarını kimse dışarı bırakmaz. Şahsen ben bırakmıyorum. Onlar da bırakmıyordur. Ama iktidara da güveniyorum. Sonuna kadar Tayyip'i destekliyorum.
Peki belediye başkanı Bursa'da yaşıyorsun herhalde.
Bursa'da yaşıyorum. Bu Mustafa Bozbey.
Ali Nur Aktaş mı Mustafa Bozbey mi? Mustafa Bozbey mi? Neden Bozbey?
Gülümsemek için.
Biliyorsunuz. Peki yerel seçimi soralım. Düşünürsün.
FETÖ'yü sevmediğim için bilmiyorum.
Efendim?
FETÖ'yü sevmediğim için bilmiyorum.
Anlamadım.
Sevmiyorum o adamı ha.
Sevmiyorsun. Yok yani peki siyasi ayağı neden ortaya çıkarılmamış olabilir?
Vallahi bilmiyorum. Yorum yok.
Bu bilmiyorum ben. Yani ben Almanya'da oturuyorum.
Türkiye'nin böyle durumlarını fazla bilmiyorum yani ben.
Sen Almanya'da yaşayan biri olarak, Almanya'da yaşadığın için Almanya'daki insanları ve hükümeti, devleti daha iyi biliyorsun. Almanya Türkiye'yi kıskanıyor mu sence?
Ya kıskanıyor değil. Almanya Türkiye'ye muhtaç. Türkiye de Almanya'ya muhtaç. Neden yönden muhtaç? Almanya'nın burada çok büyük sanayi şeyleri var. Firmaları var. Almanya dünyanın küresel bir ekonomi olduğu için yani kıskanma yönünden yani ekonomi diye yönden diyemeyebilirim yani ama iklim yönünden kıskanıyor yani.
Ben onlarla ilgili bilmiyorum fakat belediye seçimleriyle ilgili Bozbey'i tutuyorum yıllarca.
Ha. Neden Bozbey teyze?
Bozbey, Nilüfer'i Nilüfer yapan Bozbey. Biz ondan yani memnunuz bir Nilüfer olarak. Bozbey'den memnunuz.
Nilüfer'de yaşıyorsun o zaman.
Evet.
Peki başarılı mı sence Bozbey?
Çok başarılı. Ve inşallah büyük belediyede o geçer.
Başarılı olur mu peki Büyükşehir Belediyesi'nde de?
Çok güzel olacak.
Bizim teşkilatlarımızda görev alan insanlar, AK Parti'ye oy veren insanlar.
Aslında çıktı. Çıktı da bunlar diye parmakla böyle işaretle göstermiyor. Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı'nı görevden aldılar. Bırak git dediler. Ankara'ya bırak git dediler. İstanbul'a bırak git dediler. Niye dediler? Var mı bir sebebi? Açıkladılar mı? Kimdi bu adamlar? Bu halk oy verdi, seçti bunları. Birileri onlara bırak git dedi. Siz ayak arıyorsunuz. Nerede ayak? İşte orada ayak. Ve ikincisi dün açıklama yapmış adayın birisi Türkan Saylan'a, Uğur Mumcu'ya ağzına gelen işte devletle sorunu olan şey Nazım Hikmet'e laf ediyormuş. Türkan Saylan 1999'da FETÖ var dedi. İşte FETÖ'yü bugün savunanlar, onun sofrasında yemek yiyenler Türkan Saylan'la hesaplaşmaya çalışıyorlar. FETÖ siyasi ayağı ortalıkta dolaşıyor. Sadece bize görün diyorlar, görün. Siz de görün. Herkes görsün.
Peki geçen hafta meclis başkanı seçildi Mustafa Şentop.
Evet.
Kendisinin FETÖ'ye dair övücü videoları var geçmişte, yakın zamanda ama.
Evet.
Ne düşünürsün? Neden AK Parti onu aday gösterip meclis başkanı seçmiş olabilir?
Şimdi AKP onu niye aday gösterdi bilmiyorum. O söylediğiniz yeni seçilen meclis başkanının o açıklamalarını ben de seyrettim sosyal medyadan. Tek şey soru şu, siz soruyorsunuz da ya öyle açıklaması olmayan adam var mı? Saadet Partisi Genel Başkanı diyor ki FETÖ'nün siyasi ayağı ortaya çıksa diyor AKP'nin %60'ı yargılanır diyor. Ben demiyorum ki, adam diyor. Şimdi o hepsi ortada. Daha ne aranıyor? Onun için bence aramaya gerek yok. Aslında hepsi işaretlenmiş belli. Ben merak ettiğim şu aslında gerçekten Türkiye'de bir gün bu FETÖ çetesiyle, bu gerçek bir çetedir, hesaplaşmaya başladığında Türk yargısına o kadar hakim, savcı lazım olacak ki artık en çok oraya eleman lazım olacak.
Şimdi cemaat dediğimizde kastettiğimiz de bazı arkadaşlarımız, yazarlar, köşe yazarları, belki iş adamları, belki bazı din adamları falan gibi, evet. Ama bunun dışında taban dediğimiz şey aslında cemaat AK Parti'yi destekliyor diyecek gibi AK Parti'den bütünüyle yalıtılmış bir yapı değil. Bunların zaten çok büyük bir kısmı AK Partili. Bizim teşkilatlarımızda görev alan insanlar, AK Parti'ye oy veren insanlar.